Evet, e, değerli e, basın mensupları, şu anda e, İstanbul'umuzun önemli bir e, simgesel bir hastanesi, Balıklı Rum Hastanesi'ndeyiz. E, ne yazık ki e, ahşap çatısında çıkan bir yangın, şu an binanın e, tüm çatılarına yayılmış bir biçimde. E, i̇tfaiyemiz e, haber geldiği andan itibaren buraya müdahaleye başladı. Sayın Valimizle beraber koordinasyon içerisindeyiz. Ee, şu anda e, burada be. 78 aracı var itfaiyenin. 215 personeli var. Yanı be. sıra e, Zeytinburnu Belediye'mizin gel, gel. su taşıyan yardımcı olan araçları var. E, şey, onun be. dışında diğer kurum ve kuruluşlarımız da arka planda ihtiyaca dönüp beklemekte. Ee, be. Hastanemiz, Hastanemiz Geçmiş. Ee başhekimimiz burada geçmiş olsun diyelim. Eee tabii esas olan şu anda hastaların e, tahliye edilmiş olması yani, buradan tamamen önemli olan da o. Eee süreci e, çok yakın bir zaman içinde arkadaşlarım kontrol altına alacaklarını ifade ediyorlar. Zaten eee görünen e, şekliyle de e, sadece çatıda ahşap bölümün e, hızlıca yanıyor olması e, tabii eski bir bina, yaklaşık 130 yıllık bir bina. E, dolayısıyla her ne kadar acil bir durumda yukarıda e, ilgili kurumların e, valimiz tarafından hazırlanan havadan müdahale helikopteri e, hazır olsa da şu an kontrol altına alınan yangında o aracın buraya su müdahalesinin e, doğru olmayacağı kanaatindeyiz. Çünkü Can hem güvenlik. içeride evet hem içeride çalışan itfaiyecilerimiz var. Hem de binanın var olan statik yapısının öyle bir suyun bırakıldığı anda bunu taşımayacağı yönünde kanaat var arkadaşlarımda. Dolayısıyla tüm ekiplerimizle buradayız. Çok yakın zaman içinde kontrol altına alacağız. Elbette burada çıkan yangın bizi üzmüştür ama can kaybının olmaması, bütün hastaların buradan nakledilmesi bizim için değerlidir. Vakfımızın yanındayız hem biz hem devletimizin diğer kurumları. Bu asil kurumu elbette ayağa kaldırırız ama dediğim gibi esas olan can kaybının olmaması tüm gücümüzle müdahalemizi yerine getiriyoruz. Çatıdan, mı başladı? çatıdan Kuzeydeki çatıdan başladığı ihbarı geldi. Dediğim gibi itfaiye ekiplerimizin müdahalesi esnasında hem o bölümde hem de güneye doğru ne yazık ki sirayet etmişti. E, tabii ahşap ve de eski ahşap olması e, yangını biraz hızlandırdı çatı bölümünde e, yapacak bir şey yok bu saatten sonra dediğim gibi can güvenliğini teminat altına almak ve bir an önce yangını kontrol altına almak. Yok şu anda e, dumandan etkilenen tabii e, itfaiye e, erlerimizi görüyorsunuz bir miktar dumanın etkisinin onlara e, şeyi var rahatsızlığı var ama belli bir sürede dinleniyorlar e, belli bir tedavilerini aldıktan sonra yine hizmetlerine devam ediyorlar. Ama yoğun e, etkilendi diyeceğimiz veya hastane nakil konusu e, gerçekleşmedi. Başka evet şimdi birkaç kelam da ben edeyim. De ben edeyim. Değerli arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin muhabir arkadaşlarımıza. Yorulanlar gel. Evet. Değerli arkadaşlar. Balıklı Rum Hastanemizdeki yangın gerçekten bizleri fevkalade üzdü. İstanbulumuza, Zeytinburnumuza, Kazı Çeşme mahallemize, buradaki başhekimimizin şahsında hastanemizde şifa dağıtan bütün sağlık çalışanlarımıza ve şifa bulmak üzere burada tedavi gören hastalarımıza hepimize büyük geçmiş olsun. Başkanımız da ifade etti. Canla ilgili bir sıkıntımız, bir kaybımız, yaralanan bir vatandaşımız hamdolsun söz konusu değil. İtfaiye yetkililerinden aldığımız bilgi şu an için sebebini bilmiyoruz. Yangın tamamen kontrol altına alınıp soğutma çalışmalarından sonra yapılan incelemeler, onların verecekleri rapor yangının sebebini ortaya çıkaracak. Ama şu anda ilgilendiğimiz bir an önce yangının çatıda başladı ve soğutma, e, söndürme çalışmalarının bir an önce tamamlanması. Büyükşehir İtfai'yi burada az önce başkanımız da ifade etti. Zeytinburnu Belediye Başkanımız Kaymakamımız yangın çıktığı ilk anlardan itibaren buradalar. Afat burada. Herkese Orman Bölge Müdürlüğü yangın söndürme helikopteri Az önce de ifade edildi. Çalışan arkadaşlarımızın, itfaiyecilerimizin can güvenliği ile ilgili meseleyi düşündüğümüz için hazır bekliyor. Ama şu ana kadar ona gerek kalmadı. Herkese itfaiyenin yanında, bu büyük çalışmanın yanında Sağlık İl Müdürlüğümüz ambulanslarımızla beraber tahliye çalışmalarımızı da tamamladık değil mi? Zaten hemen yakınımızda komşumuz var. Süleymaniye Kadın Doğum Hastanemiz var. Dolayısıyla değerli kardeşlerim hepimize büyük geçmiş olsun. Başhekimimiz Baş burada da. sayı net sayı alalım. 62 yaşlımız vardı. 62. Onlar hepsi tahliye tamam. edildi. Teslim edildi. Diğer taraftan da e, 40 e, 42 kadar da yatan, e, hastamız, yatan vardı. hastamız vardı. Yatan hastamız vardı. Hepsi tahliye edildi. Bir bölümünde rehabilitasyon yaşlarımızın bakım yeri var. Onların tahliyesi. Yatan hastalarımız var. Onların da tedavileri. Hakiksa. 104. Kişi. Nakledilen yerde. Toplam 104. Buradan istifade eden e, vatandaşlarımız var. Her birine büyük geçmiş olsun diyoruz. Burası bize emanet. Tarihi, kadim şifa merkezi. Balıklı Rum Vakfı tarafından yönetilen bir hastanemiz. Bu tescilli yapı inşallah en kısa zamanda eski haline getirmek üzere ihyasıyla da ilgili biz Kültür Turizm Bakanlığımız, valiliğimiz hep beraber el birliğiyle buradaki yaraları sarmak da bizim boynumuzun borcu. Tekrar ekranları başında bizi izleyen bütün hemşerilerimize geçmiş olsun diyoruz. Evet.